Resepsiyon Emin.
Hülya Hanım geldi mi acaba?
Henüz gelmedi efendim kendisi.
Ha, tamam, ben bara geçeceğim. Geldiğinde bara yönlendirirsiniz, olur mu?
Tabii efendim.
Teşekkürler.
Oh, kendime geldim.
Ben gelemedim hala.
Of Canan, çocuk gibisin ha. Hadi artık gevşe biraz. Takılma bunlara. Kızım, kadın hasta, ne yapayım? Bırakayım da ölsün mü? Hadi gevşe biraz, gevşe. Bak buraya güzel vakit geçirmeye geldik. Hı? Hadi, hadi. Ya sırtına o kadar yatıştırıcı yağ sürdük, gene yatışmadın. Ama ben senin yatıştırmasını bilirim şimdi. Hı?
Selim babacığım buyur. Sağ ol Cebo'cum. Rica ederim abicim. Eyvallah, her zaman keyifli saatler diliyorum. Hadi bakalım.
Dediğim gibi kızım işte, dediğim gibi yani adam böyle şey olacak, zengin olacak bir defa yani hiç evlenmemiş olacak. Ha dul adamdan kaç, dul adam böyle hevesini alır ortada mal gibi bırakır. Yoksa bunların hepsinin şeyi var. Allah canını almaya senin.
Ulan yine lak laktasınız, yine lak laktasınız be.
Selam.
Şmelek, sen bunun dediklerine sakın uyma kızım, sakın.
Ya sen gitsene işine gücüne baksan ya Allah Allah git. Bir akıllarına sat sen torbacı pezevenk.
Bana torbacı diyene bak, çarşafçı. Senin o beğenmediğin haplar sayesinde ben Sultanbeyli'de ikinci katı çıktım be. Vallahi sıvası bitti ha.
Su testisi su yolunda kırılır. Hadi hadi. Hadi kızım biz de üstümüzü başımızı değiştireceğiz. Servisi kaçırmayalım.
Bir karış dost, bir karış.
Hadi. Be ya Resulallah ya. Senin saçını başını yolarım.
Hep böyle kalabalık mıdır burası?
İşte bu saatlerde dolu oluyor efendim. Özel bir gün mü?
Evet.
Hala böyle romantik ilişkiler kaldı mı ya? Sizin gibilerin olduğunu görmek güzel efendim.
Sağ ol, teşekkürler.
Mesela şuradaki adamı görüyor musunuz?
Hangisi?
Şu her tarafı farklı oynayan, bakın. Gördünüz mü şuradaki?
Görmemek mümkün mü? Kimdir kendisi?
Kendisi bugüne kadar görüp görebileceğiniz en büyük aldatma rekortmenidir.
Ha, evli yani.
Evli evli. Ama ne yapıyor, ne ediyor bir şekilde 2 dakikada bağlıyor kadınları kendisine. Şeytan buna tüyü değil, saçı sakalı komple bırakmış. Bu aldatma olayı çok arttı efendim. Biz işte burada barda görüyoruz bütün gece.
Bir erkek niye aldatır karısını?
Ona göre monoton giden evlilik hayatını renklendiriyor. Evliliğinin hayrına yapıyor yani. Meyve kokteyli mi bu ya?
Hoş geldin canım.
Çok mu geç kaldım?
Yo, vaktinde geldin.
Sana güzel görüneyim diye oyalandım. Sonra bir de trafiğe yakalanınca böyle oldu. Özür dilerim.
Hiç önemli değil, geldin ya. Bu da sana.
Mis gibi kokuyorlar. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yukarı çıkalım mı?
Hadi.
Teşekkürler. İşte bu da odamız.
Küçükmüş. Ama şirin. Can, atölyen yetiyordu bize. Ne gerek vardı bunca masrafa?
Beğenmedin mi?
Beğenmez olur muyum? Çok hoş bir sürpriz oldu bu bana. Ama senin masrafa girmene gönlüm hiç razı olmuyor.
Önemli değil bir tanem. Bugün iki tane resmimi sattım.
Çok sevindim aşkım. Umarım hepsini satarsın. Seni çok özledim.
Ben de.
Nereden çıktı bu master?
Yapmak zorundayım aşkım.
Ne gerek var? Herkes master mı yapıyor?
Bu benim idealimdi Hülya, bilmiyor musun?
İyi de evlenmek için 2 yıl daha mı bekleyeceğiz?
Bak tamam, sana söz veriyorum. 2 yıl sonra burada olacağım.
2 yıl mı? Of!
Söz mü? Bekleyeceksin değil mi? Ha? Bekleyecek misin?
Seni sonsuza kadar beklerim. Ha. Zaman ne çabuk geçiyor.
Ne çabuk mu? Nasıl ya?
Can. İşte yine bir aradayız. Ben çok mutluyum. Rüyada gibi.
Ben de. Seni o kadar özledim ki.